Kanka istersen benim hakkı da yüz liraya vereyim sana.
Ben sana söyleyeyim, gitmek isteyen yok.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir dakika, bir dakika harbiden on dakikaya çıkarsana.
Bir dakika.
Ha, evet ya, ben süreyi
Dur. Hayır hayır.
Hayır ben kendim...
Döndür. Hayır. Benim şu beş dakikalık hakkı ben istiyorsan bir şeyler karşılığında çözebiliriz yani.
Tamam.
Ben de verebilirim istiyorsan.
Tamam on beş dakika buradayım.
on beş dakika buradasın.
Kapıyı tıklamayayım.
Sen Karşılığı?
Tamam ama ne karşılığında daha vermedim.
Ha?
Daha vermedim.
Tamam yaptırırsınız istediğiniz bir şey.
Hayır istediğiniz bir şey değil.
Bir şey istiyoruz.
İsteyeceğiz. Ama ne isteyeceğiz Bat?
Kanka ne isteyelim?
Düşünün.
Ceza niyetinde bir şey mi yoksa?
Yok ya.
Ödül olsun bir şey alsın gelsin falan filan.
İranur. İranur. Gel sarılalım. İyi ben de. Ya. Of, ciğerimde nefes kalmadı ya bunları şişireyim derken.
İşte bu anı beklediğim için arkadaşlar odaklandığım için.
Helal olsun
Senin kadar güzel değil ama bir şeyler yapmaya çalıştım.
Gerçekten.
Ya çok tatlı olmuş.
Çalıştık arkadaşlar.
Nasıl yani?
Süreye hiç bakmadım.
Ya gerçekten Murat'a helal olsun.
Vallahi.
Sağ olsun arkadaşlarımız.
İşte benim kankam be.
Ee, uzun bir süre buradayız ve bundan Alacağımı düşünüyorum.
Kocamın da eli var.
Senin de aynı şekilde.
Ben dedim ama Murat'a aşık olmuş.
Kız mı? Kız Murat'a aşık olmuş.
Yok Murat kıza aşık. O kız da seviyor da bence Murat, daha yüksek.
Murat kadar yüksek değil.
Ben normalde bir konuşma hazırlamışım. Şu an
Çok sık gördüğümüz halleri ya.
Benden öyle
Bu arkadaşa şahit olduğu için.
Yok çok fazla şahit oldu.
Öyle öyle. Yeliz'e de çok yüksekti.
Yeliz'de, Yeliz'de portre
Ama inşallah bu sefer kaybetmez.
Bak,
Özel portre çizdirdi Yeliz'de.
Yeliz'e gerçekten yüksekti.
İlayda, İlayda yok kocaman buketle
Bir şey soracağım. O niye Yeliz'in bozuldu ki arası? Madem öyle.
Berk geldi, Yeliz onu bıraktı. Saniyesinde hem de.
O kötü işte.
Ben normalde bir konuşma hazırlamışım. Şu an onun hiçbirini yapamayacağım. Benden öyle öz sözler de beklemiyorum. Ben öyle de bir adam değilim ama balonlar yüzünden söyleyeceğim kelimelerin de hepsini unutmuş bulunmaktayım.
Tamam.
Tamam.
Çok şey yapmana gerek yok.
Tamam şöyle bir yaslanalım mı arkamıza? Of. Nasılsın? <laughs> Ay şu an neden ben utandım? Of.
Ya çok, olmuş Murat gerçekten.
Çok güzel olmuşsun. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hay Allah.
Niye böyle oldu?
Tamam heyecan yapma.
Yok heyecanlı değilim. Ben heyecan da yapmam kolay kolay da balonlar galiba biraz beni sersemletti. Bir de seni görünce daha da böyle bir sarhoş oldum gibi. Galiba. Aslında bu heyecanım, genel olarak bu şekilde mutluluğum, bunların hepsi senin sayende oluşan bir şey, gelişen bir şey. Ee, burada olduğun için çok mutluyum. Ee, ben kadere de inanan birisiyim. Allah bir kapıyı kapıyorsa mutlaka bir kapıyı açıyordur. Buna da inanan birisiyim. Ee, iyi ki geldin, hoş geldin gerçekten.
İnanılmaz derece mutluyum. Ee, bunun sebebi komple sensin. Bunu arkadaşların da e, anlıyor, görüyor. Ailem de aynı şekilde. Tekrardan eski Murat'ı sen geri getirdin aslında. Hani kendin geldin ama beni de kendime getirdin. Ee, sen istediklerimin dile gelmiş halisin. Dış görünüş olarak, karakter yapı olarak. Ben ileriye dönük seninle çok güzel şeyler yaşayacağımızı düşünüyorum.
Özel gönderildim.
Efendim?
<laughs> Özel gönderildim sana.
Evet, galiba böyle hediye kutusu olarak böyle gerçekten ben tahtaya yazdım. Sonrasında böyle portreli bir şekilde geldi. Tekrardan iyi ki geldin. Ee, daha güzel bir şeyler yapmak isterdim ama kısıtlı olduğu için elimden bunlar geldi.
Hayır, ben çok beğendim. Teşekkür ederim.
Çok beğendim. Beğendiysen e, ne mutlu bana. Zaten en önemli şey de bu benim için. Benimle tanışma yoluna var mısın?
Beni bir kaldır ilk önce.
Tamam, kaldırayım.
Tamam, şimdi bir de diz çök. Öyle söyle.
Ne?
Diz çök öyle söyle.
Neden diz çökeceğim?
Daha güzel olur.
Ya balon da var. Ben neden diz çökeyim?
Sen burada ha. Daha güzel olur hadi.
Ha?
Daha güzel olur.
Bak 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 bak.
Baba.
Aa.
Evet.
Ben seninle mutluluğa da varım, mutsuzluğa da.
Ben sevgili olduk. İki buçuk ay sonra Nilden'in önünde diz çöktüm. Hemen de diz çöküyorsunuz ya.
Sen benim istediklerimin en güzel dile gelmiş halisin. İyi ki geldin, hoş geldin. Yüzüm gülüyorsa sebebi tamamen sensin. Senden çok hoşlanıyorum ve bunun bozulmasını istemiyorum. Benim için çok değerlisin. Hep öyle kalmanı istiyorum. Benimle tanışma yoluna var mısın? Ya Hira. Murat. Hira. Tatlı, sen benim elma şekerimsin. Saçı da ağzıma girmiş ha. <laughs> Oh, şu an seninle burada bachata da yapmak isterdim. Gel bir dans edelim.
Bay bay.
Olsun. Ay, şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve bunun bozulmasını hiç istemiyorum.
Yani kesin değil mi Murat'tan? Eminsiniz.
Kızdan mı?
Ha.
Çok yüksek değil dedi zaten.
Yo, yüksek değil yani, normal sohbet.
Aynen.
Ben Murat'ı üzecek diye korkuyorum. Şimdi ilk başta Murat'ı dansa kaldırdı, Murat kalkmadı falan. Bunun intikamı olur, cartçut bir şeyler.
Yok yok, sanmıyorum. Bu konuma gelmez yani.
Olmaz, Olmaz değil mi öyle bir şey?
Hiç öyle bir şey yok. Yok, evet.
Çünkü Murat çok yüksek, üzülmesini istemiyorum.
Yok, yok, bence hoşlanıyor.
Peki sen
Sence Murat'ın bu kadar yüksek olduğuna emin misin?
Murat çok çabuk yükselen bir çocuk zaten.
Evet.
çok beğendi zaten.
Ama bu nasıl oluyor Herkese yükseliyor.
çok beğendi. Çok beğendi.
Bence de bu kötü.
Aslında çok gibi
İlk geldiği zaman
Kötü bir şey ya.
hemen
İlk
Ben kabul edemiyorum yani.
Yok yani.
Ben benim de hoşuma gitmezdi.
Samimi gelmiyor bana bir türlü.
Bana da.
İlk geldiği zaman da gördüğü zaman da böyle gözünü alamadı zaten.
Hmm.
On, bu kadar
Ondan iki gün önce bana mesela beğendiğini söyledi.
Yani.
Evet.
Her yani yeni biri gelsin onu da o zaman beğenip şey yapabilir.
Ya da Yeliz'e aşığım diyordu.
Bilmiyorum.
Garip
Ha, ondan önce
Yeliz'e aşık.
değişiyor olması.
Yeliz'e aşıktı falan.
Bozan olursa onu bozarım.
<laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey demene gerek yok, bir şey beklemiyorum.
Bilseydim daha güzel giyinirdim. Niye söylemiyorsun?
Zaten çok şıksın.
<laughs> Neyse her gün güzel.
Ben de takım elbise giyecektim ama yetişmedi.
Olsun.
Sen elma şekeri mi oldun bugün?
Evet.
<laughs> Çok da severim. Hadi gel oturalım. Oh Allah'ım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Sağ olsun arkadaşlarım da yardımcı oldu.
Bayağı şişirmişsiniz ama.
Evet, ciğer kalmadı diyorum ya sana.
Ne ara yaptın kız?
<laughs> Ayarladık işte.
Hiç de söylemiyorsun.
Mutlu oldun mu?
Evet oldum.
En önemlisi bu. Ben şimdi mutlu olduysan, e, şimdi güzel de bir konuşma yapacağım.
Tamam, dinliyorum.
Şimdi iyi konuştuk, güzel konuştuk. Artık tanışma yolunda olduğumuza göre ilk uyarımı sana yapayım.
Böyle böyle.
Şimdi biz tanışma yolunda olmadığımız için dün ben sana gerekli uyarıda bulunmadım ve sert bir tepki göstermedim.
Ay ne oluyor?
Şimdi yola girdik, anladın mı? Bundan sonra atacağın her adıma dikkat etmen gerekiyor. Ne gibi? İlk uyarım şu. Hiçbir şekilde e, kadın adaylarımızla şu polemiklere girmeni asla istemiyorum. Ben zaten istediğimi alırım.
Kavga mı? Ha.
Alamancı konusu, Ferhat konusu, Gizem'le girmiş olduğun diyaloglar, vermiş olduğun cevaplar.
Evet. Evet.
Her ne olursa olsun, her ne oyunu olursa olsun. Hiçbir şekilde bakkaldan peynir ekmek almıyorsun. Yok onu alırım, şunu alırım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Benim olmadığım yerde, olduğum yerde hiçbir şekilde başkasının adını kullanmanı istemiyorum böyle oyunlarda. Asla böyle oyunlarda olma, dahil olma, isim verme. Mert yoktu, biz e, Buse ile beraber... Kim kim? Her neyse şişe çevirmeci oynuyorduk. Buse o ortamdaydı. Ben Buse'yi çağırdım. Buse işte böyle biraz modu falan düşüktü. Ee, orada mesela cesaretlik mi derken hani biz bir şey yapıyoruz ya. Bak Mert'in olmasına gerek yok. Kralına izin vermem. Zaten Buse de asla şey yapmaz. Ben de yaptırtmam. Senin de bu şekilde olmanı istiyorum. Yani sen bir oyuna dahil oluyorsan illa e, bir isim vermek zorunda değilsin. Ya da arkadaşın diye şey yapmak zorunda değilsin. Ya işte alınmaz zaten deyip beni kötü pozisyona sokarsın, kendin po- kötü pozisyona girersin ve ben seni bu sefer arkanda duramam böyle konularda. Her türlü ben senin arkanda durmak istiyorum ama özellikle haklı olmanı istiyorum. İlla ki haksız olduğun yönler de olacaktır. Ben yine destek olurum sana. Ama benim bir kırmızı çizgim. Başkasını sakın ben nasıl vermezsem eğer sen de vermemeni istiyorum. Ricada bulunuyorum bu konuda. Yani çünkü düşünsene işte Murat olmazsa ya da Murat elenirse işte kafamdaki kişi şu olur falan filan. İstediğimi alırım. Bu çok çirkin bir cümle. Bunu asla kabul etmiyorum, edemem de.
Evet ama öyle üstüme geldiklerinde ben de biliyorsun susamıyorum.
Gelsinler kaç. Başka türlü üstlerine git.
Hı.
İlle isim vermek zorunda değilsin.
Evet, onu dün öğrendim ama.
Yani yaklaşık bir haftadır buradasın. Ee, dün tanışma yolunda değiliz diye ben bu gerekli konuşmayı yapmadım. Sonuç olarak hani sen benimle haddim olurdu. Kimim olurdu?
Bugünü bekledim.
Ona göre iyi ki aklıma geldi. Ondan kaynaklı sadece şu an için ilk uyarıda bulunacağım konu budur. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Var mı kafana takılan herhangi bir şey?
Yo, bunu zaten dün konuştuk seninle.
Evet.
Halletmiştik.
Herhangi bir sıkıntı yok. Olursa mutlaka söyle, ben direkt söylerim.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Ee, şu bir tane daha hediyem var. Bu kırmızı kutu. Ee, bu bizim aşk kutumuz olacak, tamam mı? Şimdi içeriği nedir ben anlatacağım. Ee, içi boş bu arada.
Evet. Nasıl yani?
<laughs> İçinden böyle sürpriz bir şey çıkmayacak. <laughs> Ee, hani ben sana altın kız, elma şekerim böyle güzel güzel sözler falan söylüyorum ya. Bence bunlar hoşuna gidiyordur. Gidiyor değil mi? <laughs> Evet, tamam.
Evet.
<laughs> Ee, mesela atıyorum ben her gün bir şey söylediğimde ya da sen bana bir şey söylemek istediğinde, özellikle sen Murat hani T L değil de D L böyle uzatarak söylüyorsun ya.
Ha, evet.
Bana söylemek istediğin ya da söyleyemediğin şeyleri e, bunun içine teker teker yazmanı istiyorum. Ben de yazarım, sen de yaz. Her gün bir şey atalım, canımız sıkıldıkça bir şeyler yapalım. Uğraşacak bir şeyimiz de olur. Hem evde ekstra bir vakit geçirmiş oluruz. Bir köşe belirlersin kendine.
Tamam.
E, bunları içine koyayım ben. Ne ya, tuz mu? Tuz ne? <laughs> Bu kırmızı kutumuz, e, sen kendini köşeni belirlediğinde oraya koyarsın. Ben mesela atıyorum bir şey yazmak istedim. Dediğim gibi kaleme hemen yazarım böyle içine koyarım vesaire. Birikince e, açarız. Hepsini teker teker okumuş oluruz. Güzel anımız olur, geçmişimiz olur diye düşünüyorum.
Bence de güzel düşünmüşsün.
Öyle mi?
Evet, kavga ettiğimizde falan ben yazarım. Atarım böyle sana oku.
Tamam. Aa, öyle de yapabilirsin. İstediğin her şeyi yazabilirsin. İlla güzel şeyler olacak değil.
Bütün bizimle olan alakalı her şeyi yazacağım.
Aynen. Her şey iyisiyle kötüsüyle beraber yazarız bunu.
Evet. Ne yapacağız?
Bu kadar mı? Tamam. Tamam. O zaman biz çıkıyoruz.
Teşekkür ederim o zaman hazırlıkların için.
O zaman çıkalım gidelim. Evet, çiçeğini daha vereyim sana.
Nasıl alacağım?
Aa, ha, ben tamam ben halledeceğim. Dur bebeğim ben geçeyim. Bir sürpriz bitmedi daha var.
Bir şey
Vay İkranur.